Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsung cihazlarında bulunan Samsung Tutor uygulaması nedir? Bununla alakalı bilgileri aktaracağız. Bunun için Samsung kullanmış olduğunuz bir cihazınızdan Samsung başlığı adı, adı altındaki klasörde ya da normal uygulamalarınız içerisinde de olabilir, Smart Tutor uygulaması mevcut. Buradan Smart Tutor'a tıklıyoruz. Buradaki bilgilendirmelere bakalım beraber. Smart Tutor cihazınızdaki teknik sorunların çözülmesine yardım için sorun çözme ve rehberlik sağlayan bir teknik destek uygulaması olduğunu bilgilendiriyor ve siz bir canlı desteğe bağlanıyorsunuz. Bağlı olan canlı destek e, teknik uzman teknik sorunları çözmek için cihazınızın performansını optimize etmek için cihazınızı uzaktan kontrol edebilir diye uyarı veriyor. Buradan tamama tıklıyoruz aşağıdan ve ülkenizi seçmenizi istiyor. Buradan hangi ülkedeyseniz bunu seçebilirsiniz. Daha sonrasında da koşullar ve kurallar var. Koş, yukarıdaki koşulları kabul ediyorum diyorsunuz ve aşağıda mutabıkım yazıyor. Mutabıkıma tıklıyorsunuz. Çağrı merkezi numarası belirtilmiş dört yüz kırk dört yetmiş yedi on bir olarak bu hizmeti kullanabilmek için lütfen çağrı merkezi ile irtibata geçin diyor. Bu şu demek, bu hizmeti açabilmeniz için ilk öncelikle Samsung çağrı merkezi ile görüşmeniz lazım. Samsung çağrı merkezi ile görüşüyorsunuz. Daha sonrasında teknik uzman tarafından size bir altı rakamlı bağlantı kodu veriliyor. Bu bağlantı koduyla, daha doğrusu bu bağlantı kodunu buraya giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra uzaktan erişime tıklıyorsunuz ve bu cihazınıza yaşamış olduğunuz sorunla ilgili olarak teknik destek uzmanı cihazınıza uzaktan bağlanıyor ve kontrollerinizi gerçekleştiriyor. Cihazınızla ilgili eğer uzaktan çözülebilecek bir durum var ise direkt kendileri müdahale ederek sorunlarınızı çözüyorlar. Eğer kendilerinin çözemeyeceği bir sorun bulunuyorsa servis ile görüşmeniz gerektiğine dair bilgilendirme aktarıyorlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Samsung cihazlarında bulunan Smart Tutor uygulaması ile alakalı bilgileri aktardık. Eğer aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz ya da yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattını arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. Ayrıca bu ve bunun gibi videolardan haberdar olabilmek için ise kanalımıza abone olabilir ve bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.